Merhaba arkadaşlar, ben Soner hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2022 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türevde 3. testte kalmıştık. 3. testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi 3. testimizde ilk sorumuzda diyor ki bize d bölü dx x artı 3. Bakın geçen testimizde de testlerimizde de bahsetmiştik. Dy bölü dx, df bölü dx, d bölü dx, fx. Bunların hepsi birinci mertebeden türev demek. Hatta y'nin türevi. Bu da birinci mertebeden türev. İsterse fx demez de buraya. Gider x artı 3 der. Sen ne anlarsın? X artı 3'ün x değişkene göre türevi alınması gerektiğini anlarsın. O zaman burada yazan ifade kime göre türev alacağımız? Kimi? Bu ifadeyi. O zaman biz x artı 3'ün x'e göre türevini aldığında bunun türevi 1, bunun türevi 0, ilkinin türevi 1 geldi. Artı. Şimdi bakın değişkeniniz kim? Y. Siz kime göre türev alıyorsunuz? Y'ye göre. O zaman y'ye göre buranın türevini aldığınızda 2y artı 2. Şurası artı olacak. Ne gelecek? 2y artı 2 gelecek. Şimdi burada ne yazıyor güzel kardeşim? Z yazıyor. Sen z değişkene göre türev alıyorsun. İçeriye bakıyorsun. Z yok. Yani burası aslında sabit bir sayı. O zaman bunun türevi ne yapar? 0 yapar. Buraya da ne geldi? 0 geldi. O zaman hepsini topladığımızda ne oldu arkadaşlar? 2y artı 3 oldu diyebiliriz. Yani birinci sorumuzun cevabı Denizli'ymiş. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu vermiş ve çarpım şeklindeki bir ifadeymiş bu. O zaman ben çarpım türevini alacağım. Şimdi çarpım türevi nasıldı? Y eşittir u çarpı v ise ben bunun türevini aldığımda birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi olacaktır. O zaman buradan yola çıkarak fx fonksiyonunun türevini alıyoruz. Birincinin türevi yani 2x. 3'ün türevi 0 yani 2x geldi. 2x çarpı x artı m. Devam. Artı. Şimdi buranın türevi 1, buranın türevi 0. O zaman buranın türevi ne geldi arkadaşlar? 1 geldi değil mi? O zaman 1 çarpı ilk ifadenin kendisi. Yani x kare artı 3. Siz burada türeve kaç yazacakmışsınız? 2 yazacakmışsınız. Yazalım bakalım. 4 tane 2 artı m artı 2 verirsek kaç yapar? 7 mi yapar burası? Burası kaça eşitmiş? 23'e mi? O zaman burası kaç yaptı? 16 yaptı. 7 eklediğinizde 23 yapsın diye. O zaman 2 artı m kaç yaptı? 4 yaptı. M kaçtır? 2'dir diyebiliriz. Yani m'in cevabı Denizli'ymiş. İkinci sorumuzun cevabı. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Dediğimiz gibi illaki mesela 3 tane var ama üçünü de tek tek türevini almak zorunda değilsin. İstersen ifadeyi düzeltip düzgün halinin de türevini alabilirsin. Bakın mesela bu ikisinin çarpımı ne yapar? X kare eksi 1. Sonra sen bununla bunu çarparsın. Senin fonksiyonun ne olur? X üzeri 4 eksi 1. Şimdi burada ne diyor? X'e bağlı türevini al. Şimdi senin fx'in neydi? X üzeri 4 eksi 1.
Sen bunun türevini alıyorsun. F'in türevinde x neymiş? 4x küpmüş. Sana ne yaz diyor? X gördüğün yere 1 yaz diyor. F'in türevinde 1 kaç yapıyor o zaman? 4 yapıyor diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun cevabıymış. Şimdi 4. sorumuzda bakın bölüm türevi, çarpım türevi tamam okey bunları yaparız. Sıkıntı yok. Ama eğer ifade düzeltilebiliyorsa, düzgün hale getirilebiliyorsa önce düzgün hale getirip sonra türevini almak daha mantıklı. Şimdi bak mesela burada ben y için şunu söyleyebilirim. Bu şekilde bunları parça parça yazsam yani x küp bölü x eksi 2x kare bölü x artı 4x bölü x diye yazsam daha kolay olacak galiba. O zaman y dediğin şey ne geldi? X kare eksi 2x artı 4 geldi. Şimdi ne yapıyoruz? X'e bağlı türevini alıyoruz. Dy bölü dx de diyebilirsin. Ben pek böyle demek istemiyorum. F'in türevinde x yani. O zaman ne yaptı? 2x eksi 2 yaptı. X gördüğün yere ne yazıyorsun? 2 yazıyorsun. O zaman f'in türevinde 2 kaç yapar güzel kardeşim? 4 eksi 2'den 2 yapar diyebiliriz. Bu da 4. sorumuzun cevabıymış. Kızıma gideceğim diye hızlı hızlı çözeyim derken 4'ten 6'ya atlamışım. 5'i pas geçmişim. Şu 5'i de yapalım da test boş geçmesin değil mi arkadaşlar? Şimdi hem de istediğim bir soruydu bu soru çözmek için. Dikkatli bakalım, çok da güzel bir pratiğimiz var bununla ilgili. Şimdi fx fonksiyonu ax artı b bölü cx artı d gibi bir fonksiyon olsun. Yani hani tersini artistik olarak alabildiğimiz bir fonksiyon var ya, o fonksiyon olsun. Şimdi ben bunun türevini almak istersem şöyle bir hareket yapıyorum. AD eksi BC yapıyorum. Bakın çapraz yapıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. AD eksi BC diyorum. Bölü diyorum. Alttakinin karesi diyorum. Pratik olarak. O zaman bunun türevini alırken ne diyeceğim? M kare artı 36. Şurası eksi olacak. Eksi 36'dan artı 36'ya dönecek. Bölü 4x artı m'in karesi olacak. İşte bu f'in türevinde x. Ne yazacağız? F'in türevine 0 yazacağız. X yerine. Yani şurası gidecek. M kare artı 36 bölü m kare olacak. Bu da kaçmış? 2'ymiş. İçler dışlarla beraber 2m kare eşittir m kare artı 36. M kare 36. M de kaç gelir arkadaşlar? 6 gelir diyebiliriz. M değeri neymiş? Edirne'ymiş. Bak şimdi söylediğim şeyi, şu pratiği bir daha hatırlatayım. Mesela fx fonksiyonu y'yi ne verelim? 2x eksi 5 bölü x artı 4 verelim. O zaman tak tuk yapıyorum. Yani diyorum ki y'nin türevi 8 artı 5. 8 eksi eksi 5 artı 5 bölü alttakinin karesi. Güzel de gelebilir. Mesela y eşittir 3 bölü 2x eksi 4 dedi. Ya da 2x eksi 5 dedi. Burada ne var aslında? 0x var. Tak tuk yaptım. Ne oldu? O zaman 1, 2. Yani 0 eksi 6. Eksi 6 bölü 2x eksi 5'in karesi ne yapabiliriz? Diyebiliriz. Şu ifadenin türevi için. Yani bunun türevi için. Bu da 5. sorumuzun cevabıydı.
Şimdi geldik 5. sorumuza. Bakın 5. soruda da bu sefer ne var? F bölü G'nin türevini al ve x gördüğün yere 2 yaz. Şimdi f bölü g'nin türevini alırken nasıl yapıyoruz? Onu bir yazalım isterseniz. F'in türevi çarpı g eksi f çarpı g'nin türevi bölü alttakinin karesi. O zaman biz f bölü g'nin türevini aldığımız, yazmışız zaten aslında ya. <laughs> Değil mi? Direkt buraya söyleyebiliriz. O zaman f'in türevinde 2 yazacağız. F'in türevinde 2 kaç? 5. Buraya ne yazacağız? G2 yazacağız. G2 kaç? O da 5. Şimdi buraya ne yazıyoruz? F2 yazıyoruz. F2 kaç? 1. G'nin türevinde 2 yazıyoruz şimdi buraya da. G'nin türevinde 2 kaç? O da 1. O zaman üst taraf ne yaptı? 25 eksi 1 yaptı. Alt taraf G2'nin karesi. G2 kaçtı? 5'ti. Karesi de ne yapar? 25 yapar. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? 24 bölü 25 yaptı. Yani 6. sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Şimdi 7. sorumuzda bölüm türevi alacağız. Nasıldı? Üsttekinin türevi 3'ün türevi 0 çarpı x kare eksi 1 eksi 3 çarpı alttakinin türevi yani 2x bölü alttakinin karesi. Yani x kare eksi 1'in karesi. Ben neyi buldum? F'in türevinde x'i buldum. Bize vatandaş neyi soruyor? F'in türevinde kök 2'yi soruyor. O zaman x yerine kök 2 yazarsak burası 2 geldi. 2 eksi 1'den 1 geldi ama burada zaten baba baba ne var bir tane? 0 var. O zaman çarpım burası 0 geldi. Eksi x yerine kök 2 yazınca ne oldu orası? Eksi değil mi? Şöyle 6 kök 2 oldu. Bölü x yerine ne yazıyoruz? Kök 2. Karesini aldım. 2, 1 çıkardım. 1, karesini aldım 1. O zaman cevabımız ne oldu? Eksi 6 kök 2 oldu diyebiliriz. Bunlar hep böyle antrenman soruları, sizin yapmanız için, bölüm türevini sık sık kullanmanız için gereken soru tipleri. İleriki kısımlarda artan azalan fonksiyonda, ekstremum noktalarda, maksimum problemlerinde, geometrik yorumda bunları çat çut çat çut yapmamız gerekir. Bilginiz olsun. O yüzden şu an türev alma kurallarına iyi hakim olmanız gereken bir dönemdeyiz şu an. Yani testler ilerledikçe göreceksiniz. Hiç bunları uzun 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 tek tek açıklayıcı değil de normal klasik işlem yapar gibi toplama çıkarma toplama çıkarma yapıyor gibi yapıyor olmalısınız. Şimdi geldik 8. soruya, antrenman şart. Tamam. Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonlarını vermiş. Bakın ne demiş? F bölü g'nin türevini alıyoruz demiş. Türevini aldığımı nereden anladım? Buradan anladım. O zaman biz ne diyeceğiz? F'in türevi. Şimdi f'in türevi ne yapar? 2x eksi 2 çarpı g yani 2x artı 6.
Eksi. Bu sefer f çarpı x kare eksi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak, bak şimdi. Gaza geldim, soruyu çözeyim derken sizin yüzünüzden uzun uzun işlem yapıyorum. Bak dikkatli bak. Yukarısı ne? X eksi 5, x artı 3. Sen çakal. Sen şeytan. O zaman burası ne? 2 parantezinde x artı 3. Ne yap diyor? Böl diyor. Sürpriz. Bak x eksi 5 bölü 2'nin yarısı. Amele gibi saldırdım soruya. Amele gibi saldırınca bak patlıyordum biraz önce. İşlem yapıp duruyorum. Türevini alacağım, onu yapacağım. Ya baksana Soner. Değil mi? Kendi kendime hem anlatıyorum hem kendim yapmıyorum. Doğru değil mi? O zaman bizim f bölü g'miz ne oldu? X eksi 5 bölü 2 oldu. Bunu ne yapacağız? Türevini alacağız. He, o zaman x aslında bu x bölü 2 eksi 5 bölü 2'dir. Bunun türevini aldığınızda ne gelecektir? Direkt 1 bölü 2 gelecektir. Bir de utanmadan oraya diyor ki x'e 4 yaz. Babacım zaten x'e 4 yazsan ne olur, yazmasan ne olur? Cevap ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Kendime çok kızdım. Haberiniz olsun. Siz de yaparsanız size buradan da kızarım ona göre. Geldik 9'a. Bak tekrar bölüm türevi yapsak mı yapmasak mı? Acaba düzeltsek mi? Düzeltelim değil mi? Kök x parantezini alalım. Ne oldu üst taraf? X eksi 1 oldu. Bölü alt taraf hiçbir şey yapamazsam kök x parantezini alırım ben orayı. Kök x eksi 1. Benim fix lafım var. Hiçbir şey yapamazsan öğretmen 2 puan versin diye ne yaparsın? Bir parantez alırsın. Bir payda eşitlersin. Değil mi? Ben de onu yaptım. Öğretmen 2 puan versin. Şunları götürdüm. Ne oldu? X eksi 1 bölü kök x. Aa bir dakika. Burası 2 kare farkı hocam. Bak orası kök x eksi 1 kök x artı 1. Değil mi güzel kardeşim? Alt tarafta da bir tane kök x eksi 1 var. Bunlar birbirini götürdü. Senin fx'in ne geldi? Bak şimdi o kadar uğraşacaktık türev almayla. Şimdi gel sen bunun türevini al. Her soruda tekrar söyleyeceğim galiba. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'tir. Net. O zaman 1 bölü 2 kök x 1'in türevi de zaten gitti. Sonra kaç yaz diyor? 16 yaz diyor. Buraya 16 yazarsan ne olur orası? 4 mü yapar? 1, 2 çarpı 4 de 8 geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli geldi diyebiliriz. Bu da 9. sorumuzun cevabıydı. Şimdi burada bir çarpım var. Bir şeyler vermiş yukarıda. F'in türevinde bunlar hep x eşittir 1 ikenki karşılığı. Yani f1 3'müş. F'in türevinde 1 2'ymiş. G1 eksi 4'müş. G'nin türevinde 1 1'miş gibi. O zaman burada bir türev alacağız. Zaten şunun türevi 0. O zaman şurada çarpım türevi alalım. Yani f'in türevi çarpı g artı f çarpı g'nin türevi. Şimdi f'in türevinde 1 ne? 2. G ne? G1 eksi 4. F1 ne? 3. G'nin türevinde 1 ne? 1. O zaman bununla bunu çarpıyoruz. Bununla bunu çarpıyoruz. Sonra bunları topluyoruz. Yani eksi 8, 3 toplarsak ne yaptı? Eksi 5 yaptı diyebiliriz. Bu da 10. sorumuzun cevabıymış. 11. soru. Fx eşittir x eksi 1 çarpı x eksi... Oo, 8 tane çarpım var.
Bakın şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim aslında. F eşittir. Ya da f demeyeyim de. <clears throat> Mesela ne diyelim? Y eşittir. F çarpı G çarpı H. Tamam mı? Yani iki tane çarpım değil de 3 tane çarpım, 4 tane çarpım. Bunlar aslında siz bir formülü var. Şöyle her defasında farklı bir çarpanın türevini alıyorsunuz. Yani f'in türevi çarpı g çarpı h artı f çarpı g'nin türevinde çarpı h artı f çarpı g çarpı h'ın türevi. Bunu bildiğimiz iyi oldu ama bunu bu soruda kullanmayacağım. Bunu sadece info olarak veriyorum. Bu bizim için önemli. İkiden fazla elemanın, ikiden fazla fonksiyonun çarpıldığı zaman bu şekilde ne yapabilirsiniz? Pratik olarak çözüm elde edebilirsiniz. Pratik derken bu bunun kuralı aslında. Her defasında farklı bir çarpanın türevini alıyorsun. Tamam mı güzel kardeşim? Şimdi bunu ne yapalım? Bunu burada bunu ne yapalım? Ortalığı da attık. Bunu burada tutmayalım. Bunu buraya alalım. Yaz. Aldın değil mi sen bunu yazdın? Yazdın sen bunu. Ben bunu silerim abi artık gitse. Şimdi fx fonksiyona bak. Bak şimdi bu x eksi 7 de var burada değil mi? Devamında. Ben buraya kadar olanlara g diyorum. Şurasının tamamına gx diyorum. Bak şimdi. O zaman fx ne oldu? Gx çarpı x eksi 8 oldu. Bak şuradaki hareket sana ta polinomda yardım edecek bir hareket. Haberin olsun. Bak şu soru önemli bir soru. Buradaki çözümlerden teknik olarak bu soru çözümü sana ta polinomda yardım edecek. Bilgin olsun. Şimdi ben bunun türevini alsam. F'in türevinde x. Çarpım türevi yapacağım. Bunun türevi g'nin türevinde x çarpı x eksi 8 artı gx çarpı x eksi 8'in türevi de kaç? 1. Değil mi? Bunun türevi 1, bunun türevi 0. O zaman ne geldi türev? 1 geldi. Şimdi f'in türevine kaç yaz diyor? 8. Bak kinder sürprize sen. Hop gitti. Cevap ne? G8. Yani şuradaki ifadeye 8 yazıyorsun. O zaman G8 ne geliyor? 7, 6, bıdı bıdı bıdı. En son 8 yazdığınızda şurası ne olur? 1 olur. Yani cevabımız ne gelir? 7 faktöriyel gelir. Yani böylece doğru cevabımız ne oldu 11. soru için? Deniz oldu diyebiliriz. Geldik 12. sorumuza. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunu vermiş, g fonksiyonu vermiş, g'nin türevinde 1'i istemiş. Bu biraz uzun gibi geldi bana ya. Yapacak bir şey yok. Yani bir kestirme de göremedim. O zaman dalıyorum. Şimdi bakın bu arada şöyle söyleyeyim. F'in içinde gx görürseniz bunun türevini alırken şöyle alıyorsunuz. İçinin türevini alıyorsun. Sonra fonksiyonun türevli halini yazıyorsun. Anlaştık? Fix bu. Şurası bilinecek. Burası zaten bileşke fonksiyonunun türevini ifadesi. O zaman bölüm türevi alıyorum. Şimdi içinin türevi 2 çarpı f'in türevinde 2x artı 1 çarpı. Şimdi üstün türevini aldım ya. Şimdi çarpı alt diyeceğim. Eksi. Şimdi bunu hallettim. Şimdi alttayım. Altın türevini alıyorum. Nasıl alıyorum? İçinin türevi çarpı fonksiyonun türevi.
Çarpı üst f 2x artı 1 bölü alt taraftaki ifadenin karesi. F'in karesinde x kare artı 1. Babacığım ben bunu biraz zor yaparım ya. İşlem hatası yapmazsak iyidir. Şimdi burada ne yazacaktık? 1 mi yazacaktık? O zaman burası ne oldu? F'in türevinde 3 oldu. Burası ne oldu? F2 oldu. Değil mi? 1 yazdık. Şimdi o zaman 2 tane f'in türevinde 3 çarpı f2 eksi 2 çarpı nereden geldi? Buradan geldi. Şimdi buraya x yerine kaç yazıyorduk? 1 yazıyorduk. O zaman orası ne oldu? F'in türevinde 2 oldu. Çarpı ne yazdık? F3 oldu değil mi? 1 yazdık. Bölü alt tarafta da f kare 2 mi oldu? Allah'ım inşallah doğru yapıyoruzdur. Şimdi f2 kaç? 5. Bunu başka yapalım. 5. F3 kaç? 10. F2 kaç? 5. O zaman burası kaç yaptı? 25 yaptı. Bak ben buradan yanlış yapmam inşallah ya. F'in türevi <laughs> F'in türevi ne? 2x. Türevine 3 yaz. 6. Ne oldu şimdi Soner? 2, 6, 5 çarptın 60 yaptı. Burası f'in türevinde 2. 2 yaz. 4. Değil mi? Burası 4. 2 çarpı 4 çarpı 8. 2 çarpı 4 çarpı 8 kaç yaptı? 80. Eksi 20 bölü 25. 5'e böl. Eksi 4 bölü 5. Nerede? 12 Bursa. Bak bakayım 12 Bursa mı? <laughs> Doğru oldu. Şimdi bak, insan kendini tanımalı. Ben işlem hatası yapan bir adam. Bak şimdi ondan önceki testlerde görmüşsünüzdür. Soru çözerken ben işlem hatası yapabiliyorum. Ama ben zayıf tarafımı da biliyorum. İşlem hatası yapıyorum. Çünkü bazen hani şurasıyla şu kalem birbirine hükmedemeyebiliyor. Tamam mı? Ben hızlı düşünüyorum ama kalemin başka yazıyor. Ya da ben Deniz diyorum, Edirne işaretliyorum. Bu öğrenci hataları hepimizin yaptığı. Sonuçta insanız, hepimizin yaptığı hata. Ama ben hatalı tarafımı, yani zayıf tarafımı biliyorum. İşlem hatası yapıyorum. O yüzden bak slow motion takıldım, gördün mü? Ne gaza basacağım arkadaş? Gaza basınca nereye varacağım? Duvara toslarım. Bak bu soruyu ikinci kez yapmak istemedim. Sonra ne yapacaksın? Al videoyu geri, bir daha çek, bir daha ol. Oo. Ben kızımı görmeye gideceğim arkadaşım. Şu videoyu çekip bitirip kızımı göreceğim akşam yemeğinde. Niye böyle yapıyorum? Hata yapmamam lazım. Sınavda da sen bu soruyu vur geç. Ama vururken tane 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 tane. Tamam. Akıllı evladım. Dikkatli ol. Bak 12 Bursa'ymış. Geldik 13. soruya.
Px ve Qx sıfır polinomların farklı iki polinomdur. Sıfır polinomundan farklı iki polinomdur. Kızım deyince aklım gitti. Sıfır polinomundan farklı iki polinomdur. Tamam. Türevleri birbirine eşitse aşağıdaki hangisi daima doğrudur? Türevleri eşit de. Mesela bir tanesi x kare artı 3'tür. Bir tanesi de x kare artı 2'dir mesela. Türevleri eşittir ama fonksiyonlar yani polinomlar eşit değildir. Birbirine eşit midir? O patladı, daha ilki gitti. Klasik bir öğrenci taktiği yapayım mı? Bu gitti, bu gitti. <laughs> Neyse. Px ile Qx'in farkı bir gerçel sayıdır. Evet bak işte burası doğru. Bunların farkını aldığınızda bir gerçel sayı çıkar. Değil mi? O zaman ikinci öncülümüz doğru. Öğrenci gibi yapıyorum. Bu da gitti. Px ile Qx polinomları aynı derecelidir. Evet, aynı derecelidir. Bu da doğru. O zaman doğru cevabımızdan geldi. Denizli geldi. Peki neden aynı derecedir? Çünkü türevlerini aldığında eşit çıkacak. Yani sadece sabitleri birbirinden farklı olmalı mantıken. Değil mi güzel kardeşim? 14. F'i kutu içine alırsan türevini alırsın. Bir de fonksiyonun bir yazıldığı halini toplarsın. Cümleyi iyi toparlayabildim mi? Gibi. O zaman x küp artı 2x'i kutu içine alıyorum. Yani ne yapıyormuşum şurada ilkinde? Şuna 1 diyelim, şuna 2 diyelim mi? 1'de ne yapıyormuşum? X küp artı 2x'in türevini alıyormuşum. Sonra bir de fonksiyona buraya 1 yazınca çıkanı buluyormuşum. 1 yazınca kaç geldi? 1 artı 2, 3 geldi. Budur, budur, budur değil mi? Tamam. 2'de ne diyor? Şimdi o kutu içinde kutu var. Önce içindekinin türevini alıyorum. Sonra 1 yazıyorum. Kaç geliyor? 2 geliyor. Sonra bunu bir daha kutuya alıyorum. Yani içinin türevini alıyorum. Artı x yerine 1 yazıyorum. Ne yaptı? 4. Sonucu ne çıktı? 6. İşte bana bununla bunu topla diyor. Yani 3x kare artı 5 artı 6. Bak abi gaza basacağın yer var, gaza basmayacağın yer var. O zaman doğru cevap nedir? Edirne'dir. Anlaştık. 15. soru. Testimizin de son sorusu. Cevap neymiş? <laughs> Kopya çekelim. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiş. Y eşittir mx artı m. Ben doğru denklemlerini genelde buradan yazmaya çalışıyorum. Şurası eğim, şurası da y ekseni kestiği nokta ama onun dışında herhangi bir noktada olsa o noktayı buraya yazarak sağlar mantığıyla da yine sabit sayıyı bulabilirim. Mesela bu doğrunun denklemi o zaman sola yatık olduğu için eksi 2x, y ekseni kestiği noktada 2. Demek ki benim fx'im yazmama gerek yok. Fx'im buymuş. Doğru mu güzel kardeşim? Şimdi burada ne diyor? Y'nin x'e bağlı türevi. Y'nin x'e bağlı türevi ne yapar? Eksi 2 yapar.
Artı. Burada ne diyor? X'in y'ye bağlı türevi. O zaman biz ne yapalım? X'i yalnız bırakalım. X'i yalnız bırakırsak 2x'i sola attım. Y'yi de sağa attım. 2x eksi y. X ne oldu? Hepsini 2'ye böldüm. 1 eksi 1 bölü 2y oldu. Bak şimdi senin x'in bu. Sen bu kızanı y'ye göre türevini alacaksın. Nereden anlıyorsun? Şuradaki değişkenden. Y'ye göre türev alınca bunun türevi 0. Bunun türevi ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Biz ne bulduk aslında? F'in türevinde y'yi bulduk değil mi? Burası f y'ydi. Değil mi? Ben de gittim f'in türevinde y'yi aldım. O da ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Burası da eksi 1 bölü 2'ymiş. Bunları topladığınızda ne yapar? Eksi 5 bölü 2 yapar diyebiliriz. Bakalım. Evet, doğru bulmuşum. Bu da 3. testimizin son sorusunun cevabıydı. Ve böylece türevde ilk 3 testi tamamladık. Şimdi yemek vakti. Ben yemek yemeye eve gidiyorum. Sonra döneceğim ofise, tekrardan videoları çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.